Neredesin Pango? Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden ee, Birçok dostum gayrimeşru ticarette Haftada bir karakollarda ifade ee, O zamanlar halliceydim felaketten Birçok abi kardeş belde emanetle zaman sadakatten Değil sanat yazdıkların yasa dışı eh, Mahallende yoktu hayat parıltısı. parıltısı Nasıl aldım be rahat diye soranlar eh, Mahkemede ifademin meraklısı Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen Kötüleyin var siz takılın aynen Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen Krala silahtan tehlikeli bugün aynen Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen Hepsi bari asımları mahalleme vay be Çıtır çıtır yediler o insanları aynen aynen, aynen. E, Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen e, Biz kötüyüz aynen e, Biz kötüyüz aynen Düzen kırık kafak gece kondum hey, Kirli kontak kanlı Rolex sahip oldum Düşer tetik bir gün sanat tarih olur Para değil parasızlık bozar oğlum Bahsi geçer haberlerde fail meçhul e, Yerler seni bir sokakta sanki kaju Dilim döner kalem yazar aynen acım Abi dediklerinize hep oldu kuzu Değil sanat yaşantımda yasa dışı Gözleri şırtısı Bir gün biter adaletin kış uykusu. kış uykusu Hayat sizin, şehir sizin, para sizin Aynen görülmemiş memlekette sizin gibi Aynen abidesiz, kralda siz, paşa da, siz Aynen bir gün döner devran sizi görürüm ben Aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen, Biz kötüyüz, aynen. Beasket to you,